Hexpeyn TV YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Dahua C200 serisi bir monitör incelememiz olacak. Bu monitör iş dünyasının kullanacağı tarzda bir monitör. Ama oyuncuları da ilgilendiren önemli kritik şeyler anlatacağım. Videoda neredeyse her şeyi anlattım dostlarım, monitörler ve paneller hakkında.
Oğlum video izlesiniz ama beğenmişsiniz. Sizin hakkınız ölümdür ha.
Ama videoya geçmeden önce bu videonun sponsoru olan Atom Bilişim'e öncelikle teşekkür ediyorum. Bizlere bu ürünü tedarik ettikleri için sağ olsunlar. Atom Bilişim'de şu anda %25'e yakın indirimler söz konusu arkadaşlar. Hazır sistemler, klavye, mouse, monitör birçok tarzda ürün satılıyor Atom Bilişim'de. Atom Bilişim Dragos ve Turbox markasının resmi distribütörü arkadaşlar. Ama bu ürünleri satın almadan önce mutlaka ve mutlaka başka markalarla kıyaslamayı, Akakçe ve Cimri.com üzerinden kıyaslamayı unutmayın. Ona göre satın alın dostlarım. Yani bizim sponsorumuz diye gidip de daha fiyat performans bir kasa varsa gidin onu satın alın dostlarım. O zaman videomuza geçelim. Monitör alırken veya laptop alırken hiç panel özelliklerine göz gezdiriyor musunuz? Bence bundan sonra daha detaylı bakmanız iyi olur. Çoğu kişinin de bildiği gibi monitörlerde 4 tane yaygın panel kullanılıyor. TN panel, VA panel, IPS panel ve OLED panel. Ayrıca ekran yenileme hızı, ekran çözünürlüğü, tepki süresi, renk doğruluk ve kalibrasyonu, bağlantı noktaları ve sürümü, stand ergonomisi ve son olarak da fiyatına dikkat etmemiz gerekiyor. Peki bu kadar şeyi detaylı öğrenmeye fırsatım yok. Bana en kısa ve öz yoldan anlatsan olmaz mı? Tabii ki olur paşam, hemen anlatayım. Önce panel türlerini kısaca ele alalım. TN panel. Özellikle e-spor alanında olmak üzere BenQ markasının öncülüğünde oyun dünyasında sevilen bir panel türü. Laptoplarda bazen kullandıkları oluyor. Diğer LCD teknolojilere göre daha hızlı bir panel türü. Eskiden yenileme hızları en yüksek paneller genellikle TN paneller olurdu. Sonraki zamanlarda VA, IPS ve OLED panellerde çok yüksek yenileme hızlarına ulaştı. Bu noktada artık yenileme hızı için TN panel almanın pek bir avantajı kalmadı. Diğer bir TN panel avantajı düşük tepkime süresiydi. İlk zamanlarda yine en düşük tepkime süresi TN panellerdeydi. Şu anda OLED paneller bile 0.3 ms'e kadar düşüyor. Bundan sebep çoğu kişi eskisi gibi TN panel tercih etmiyor. Zaten forumlarda TN panellerle ilgili yorumlara bakarsanız herkese hitap etmediğini rahatlıkla görebilirsiniz.
Ayrıca büyük dezavantajlara sahip bir panel türüdür. Yanlardan baktığınızda görüş açısının darlığı yüzünden soluk bir görünüm vardır ve renk doğruluğu da panel renkleri de soluk bir görünüme sahip. Şu anda sadece hard oyuncular harici çok az tercih ediyorlar dostlarım. TN panelimiz bu şekildeydi. Ama dipnot geçeyim, TN panel halen dünyanın en yüksek ekran yenileme hızlarına sahip. Mesela 540 Hz bir monitör direkt TN panel teknolojisi kullanıyor dostlarım. İkinci panel olarak VA panelleri ele alalım. Özellikle televizyonlarda yaygın olarak kullanılan bir panel türüdür. Laptoplarda genelde kullanmazlar. Bu panel türü yüksek kontrast, derin, zengin siyah renklere ve ultra canlı güzel renklere sahiptir. Televizyonlarda yaygın kullanılmasının bir diğer sebebi görüş açısının yüksek olması. Özellikle film izleme, hikayeli oyun oynama, fotoğraf ve video düzenleme işinde gayet iyi bir panel türüdür. Tek eksi yanı ise özellikle çok kaliteli olmayan VA panellerde rekabetçi oyunlarda yani Valorant ve CSGO'da ghosting sorunu yaratabiliyor dostlarım. Haberiniz olsun. Peki ghosting nedir? Ghosting, farenizin rekabetçi oyunlarda hızla çevirdiğinizde ortaya çıkan bulanıklaşma, titreme, görüntüde bozulmaya yol açan bir sorun. VA panellerin tepki süresi TN ve IPS panellere göre daha kötü olduğundan ghosting yapmayan VA panel piyasada zor bulunabiliyor. Ama yine de günümüzde VA panellerde bile 1 ms altında olanlar var ve çok yüksek yenileme hızlarına sahip VA paneller bulmak kolay. Sadece bir miktar renklerde bulanıklaşma sorunu yaşayabilirsiniz. Sırada IPS paneller var. IPS paneller yüksek görüş açısına hem hız hem tepkimede orta şeker. Renk konusunda en yüksek renk doğruluğunu yakalayan panellerden biridir. Ayrıca fotoğraf ve video düzenleme, film izleme, rekabetçi ve hikayeli oyun oynamak istiyorsanız IPS panel ideal panel türüdür. Eğer bir forum sitesine girerseniz insanların IPS panel sevdiğini rahatlıkla görebilirsiniz. IPS paneller günümüzde dezavantajı çok az olan tek paneldir. Buna karşılık fiyatı daha pahalı olan bir panel türüdür. OLED paneller ise her pikselin kendi ışığını oluşturabilmesi sayesinde gerçek siyah verebilmesi ile tanınan bir panel türüdür. Ayrıca hızlı bir panel türüdür. Görüş açıları mükemmeldir. Renk doğruluğu, renk gamı yüksek olmakla birlikte enerji ve verimlilik sahibi bir paneldir. Telefonlarda son zamanlarda çok kullanılmaktadır. AMOLED veya OLED ki ikisi de aynı mantıkla işlediğinden aralarında çok fark yoktur. Siyah renklerde piksellerin kendini kapatması AMOLED ve OLED ekranlarda büyük pil tasarrufu sağlar. Eğer iş ve pil tasarrufu üzerine bir notebook alacaksanız mutlaka OLED ekran tercih edin. Eksi yanı ise fazla ısınan bir panel türü olduğundan AMOLED veya OLED yanığı olabilir. Eğer üretici firma doğru bir pasif veya aktif soğutma kullanmaz ise OLED ekran kullanma hayalleriniz suya düşebilir.
Sırada tepkime sürelerindeki ince detaylara bakalım. Tepkime sürelerinde MPRT ve GTG olayı vardır. MPRT demek hareket bulanıklığını azaltmaya yönelik bir değerdir. GTG ise piksellerin renk geçişiyle alakalı bir olaydır. Burada şunu bilin yeter. GTG daha iyidir. 1 ms MPRT 5 ms GTG'ye eşittir. Yani o çok 1 ms olduğunu iddia eden çoğu panel aslında 5 ms GTG'ye eşittir. Gerçek 1 ms tepkime veren paneller genelde pahalıdır. MPRT biraz da göz boyama, GTG gibi davranma olarak bilin yeterli. Artık tepkime sürelerini de öğrendiğimize göre monitörlerde renk uzaylarını kısaca sizlere özet geçeyim. NTCS'den başlayalım. Özellikle %45 NTCS değeri baya yaygın. Amerika Birleşik Devletleri'nde renkli televizyonların standart değeri olarak ortaya çıktı. 45 NTCS renk gamının %45'ini görüntüleyebilir demek. Yani profesyonel kullanıcılar için yetersiz. Renk takıntısı olanlar kişiler için de göze çarpan bir renk gamı. Bir diğer yaygın olan %72 veya %85 NTCS var. Bunlar daha yüksek renk gamı anlamına gelmekte. Genelde çok iyi panel özelliklerine sahip olmayan laptoplarda %45 NTCS değeri oluyor. Özellikle HP Victus serisinde bayağı yaygın. Öyle ekran ekrandır deyip geçmeyin dostlarım. Tabii bir de sRGB olayı var. Bu standart bir ekranın görüntüleyebileceği renk gamı anlamına geliyor. Yaygın bir renk uzayı türüdür. Web ve dijital fotoğrafçılıkta standart olarak baz alınıyor. Ama en üst düzey profesyoneller için bu da yetersiz kalabilir. sRGB kısaca günlük kullanımda renklerin yeterince canlı ve doğru görünmesini sağlamak için tasarlanmıştır. Peki bu profesyonel fotoğrafçılar ne kullanıyor diye sorarsanız, en çok Adobe RGB ve yüksek değerlere sahip NTCS kullanıyorlar. Zaten NTCS de Adobe RGB'ye en çok benzeyendir. Adobe RGB sRGB'den daha yüksek bir renk gamıdır. Özellikle yeşil, mavi tonlarda doygun ve canlı renklere sahiptir. Yazıcılarda baskı için tercih edilir. Sadece ince bir detay daha var. Standart sRGB ya da düşük NTCS bir panelde Adobe RGB renklerini maalesef göremezsiniz. Ayrıca Adobe RGB kullanırken renk kalibrasyonu da yapmak şart, haberiniz olsun dostlarım. Son olarak telefonlarda ve sinema endüstrisinde kullanılan DCI-P3 renk gamutu da %100 sRGB'den yaklaşık %25 daha iyidir. Kaliteli ekranlarda göreceğiniz bir renk uzayıdır. Kırmızı ve yeşil ton yelpazesi geniştir. Aynı zamanda DCI-P3 renk uzayı da projeksiyonlar için standart olarak baz alınır. DCI-P3 renk gamutu en çok da Apple cihazlarda görüyoruz. Yine profesyonel monitör kullanmak isteyen, baskı işleriyle uğraşan kişiler için de idealdir. DCI-P3 renk gamında kalibre etmek önemlidir. Geleceğe yönelik gerçekçi, profesyonel sinema, projeksiyon ve akıllı telefonlar için gelişmiş bir renk uzayıdır.
Diğer bir konu bit derinliği olayıdır. Günümüzde monitörlerin çoğunluğu 16.7 milyon renk sayısı üretir. 10 bit derinlik ise 1.7 milyar renk üretir. En profesyonel kullanıcılar ise 12 bit derinliğine sahip özel monitörler kullanmaktalar. Bizim için 8 bit olması yeterli. FRC denen ekstra bir olay daha var. Mesela 6 bit FRC. Kırmızı, yeşil ve mavi renklerden 64 ton renk oluşuyor. Ancak FRC teknolojisi sayesinde 256 ton renk olarak gözümüze simüle ediyor. Doğal olarak desteklemediği 256 ton rengi yapay olarak gözümüze sanki gerçek 8 bitmiş gibi yansıtıyor. Eğer 8 bit olursa 10 bite yakın bir performans alırsınız. 8 bit ve 10 bitin en büyük farkı genelde manzaralı fotoğraflarda belli olur. 10 bit panelde manzaranın ışıklarında daha pürüzsüz renk geçişleri vardır. Tabi bu bit derinliği olayı da bayağı fiyata yansıyor. Haberiniz olsun. Monitörlerdeki HDMI ve DisplayPort'ların da sürümleri var. Bununla ilgili ince detaylar var ama video çok uzamasın diye kısa geçeceğim. Özellikle monitörün desteklediği sürüme göre bir kablo kullanmak önemli. Bunu not alın. Zaten tabloda gördüğünüz gibi çözünürlük, hertz ve HDR özelliklerine etki eden bir sebep. Ayrıca çözünürlük ve hertz arttıkça bant genişliği kullanımı da artıyor. Adaptive Sync ekran kartının ürettiği kare hızı yani FPS'i monitörün yenileme hızına göre ayarlar. 75 FPS'i 75 Hz'e göre ayarlayıp gerçek bir 75 FPS görmenizi sağlar. Ekstra bilgi vereyim. Oyunda 250 FPS alsanız da 144 Hz bir panel kullanmanız oyunun gerçek 250 FPS'te oynadığınız anlamına gelmez. Gerçek gördüğünüz FPS 144 FPS'tir. O yüzden sisteminizin gücüne göre monitör tercih etmeniz önemli. Ama bizim bu monitörde oyunla işimiz olmadığından her şey ofise göre gayet makul. Kutusundan başlayalım. Video başında belirttiğim gibi bu bir iş monitörü. O yüzden kutudaki resimde bir ofis ortamı var. 1920x1080p Full HD bir çözünürlükte. 75 Hz ekran yenileme VA panel tipi 21.45 inç, ortalama 22 inç, 4 ms tepki süresi var. 4 ms tepki süresinin MPRT mi yoksa GTG mi olduğu belirtilmemiş. Ama bence GTG. Eğer GTG ise 1 ms MPRT kadar etkili ve hızlı olur. 16.7 milyon renk sayısı ve 6 bit FRC olarak geliyor. Yani 8 bite yakın demek. Kutu içeriği çok basit. Bir tane güç için adaptör bulunuyor dostlarım. Bir tane HDMI kablosu veriyorlar bize. Yine aynı zamanda stand için vidalar ve sağ ayağı için vidalar, garanti belgesi. Burada bir tane kare stand ayağı yaklaşık 500 gram civarında. Yine bir de böyle bir demir şey bulundurmuşlar. Asansörsüz bir ayak arkadaşlar, dümdüz bir ayak. Şimdi bunun montaj işlemi de tabii ki çok basit.
Montaj işlemi çok basit. Önce demir çubuğumu aldım. Taktım arkadaşlar. Sallamayacak bir şekilde. Bir tane vidamı alıyorum. Direkt vidalıyorum. Biraz vidaladıktan sonra ikinci vidamı alıyorum. Tam sıkmadan ikincisini vidalıyorum. Eşit otursun diye. Biraz bundan, biraz da diğerinden. Aslında içine bir tornavida hediye etseler güzel olur. Bazılarında belki tornavida bulunmayabilir. Ya da otomatik takılacak şekilde yapsalarmış güzel olurmuş. Benim önerim buna bir 75x75 uyumlu bir VESA ayağı almanız. Öyle daha iyi olur arkadaşlar sizler için. Şimdi ayak sağlam. Artık sallanmıyor. Ayak iyi. Ayak eşit bir şekilde sağlam olduğunu düşünüyorum ben. Ondan sonra arkadaşlar tabii ki 500 gram ağırlığında şöyle kare bir ayağı bulunuyor. Bunu da vidalamanız gerekiyor. Bu vidalarda eşit gitmek önemli. Özellikle. Şimdi monitörün ayak standı maalesef asansörlü değil. Ama masada sağlam duruyor. Onu söyleyeyim. Özellikle büyük kare stand ayağı sayesinde kolay kolay düşecek bir monitör değil. Bir de 22 inç size ufak gelirse 23.8 ve 27 inç gibi boyutlar da var. Haberiniz olsun. 27 inç olan 4000 TL gibi bir fiyata sahip. Ayrıca Dahua C200 serisinin bu monitörü 4 tane yüksek renk gamutu vermesi ve 2400 TL gibi bir fiyattan satılması sizce de şahane değil mi? Peki Dahua markasına güvenmeli miyiz? Şirket 2001 yılında Çin'de kuruldu. Yüksek kaliteli kameralar, kayıt cihazları, akıllı ev sistemleri, video interkom işlemleri, yine görüntülü kapı telefonları, trafik yönetim sistemleri, kart okuyucular gibi ürün grupları var. Dahua bu yelpaze grubunun lider markaları arasında yer alıyor. Özellikle güvenlik kameralarında çok popüler bir markadır. Ofis ve iş dünyasına yön veren markalardan biridir. Dahua C200 serisi monitörün kısaca inceleme özetinde özellikle renk uzayı konusunda çok tatminkar. Eğer ofis için almayacaksanız yan monitör olarak alabilirsiniz. Video, fotoğraf düzenleme, film izleme, hikayeli oyun oynama ve yayın işlerinde yan panel olarak kullanmak için bu fiyata böyle renk gamı veren monitör yok denecek kadar az. Umarım bu videoda hem verdiğim bilgileri hem de monitörü beğenmişsinizdir. Bu kanalın amacı bir ürün satın aldığınızda üzerinde yazan terimlerin ne anlama geldiğini sizlere aktarmak. Videodan önce 25 gün boyunca monitörü kullanma fırsatım oldu. Bence teknoloji çok kolay. Yeter ki basit anlatılsın. Umarım bir gün kadın erkek fark etmeksizin bir ürün satın aldığımızda hangi özelliklere sahip olduğunu bilerek alırız. Eğer videoyu buraya kadar izlediysen kanalıma abone olup like atarsan sevinirim. İçeriklerin sürekliliği için bu çok önemli. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.